Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Bugün de dalmaçyalıları çekelim dedik. Burada da biraz erkek dişi sıkıntımız vardı. Bir pet shop arkadaşım birinden bulduk. Güzel. Bunları takviye yaptım. Vatozlar yukarıdaydı biliyorsunuz arkadaşlar. Onları da bu aşağıya aldım. Burası bayağı gayet iyi oturdu. Yukarıda biraz sıkıntıları vardı vatozlarımın. Küp tutmaya başladılar gibi geliyor bana. Küplerin içlerine falan girmeye başladılar. Bakalım ileriki zamanlarda dalmaçyalılardan ne çıkacak, ne olacak bilmiyorum. Koyduk. Biraz da hem kan değişimi yaptık. İyi oldu bence. Çünkü sürekli kendi yavrularıyla eşleşiyorlardı. Kan değişimi yapmamız iyi oldu. Biraz daha üstüne takviye yapmakla. Başka bir kümesten geldi bunlar. Bakacağız, göreceğiz ileriki zamanlarda. Herkese iyi haberler arkadaşlar. Görüşürüz.